Bakın ne yapacağım. Hop. Siz de bunu yapabilirsiniz.
Nasıl
Dur, yapamadım. Çok güzel bir hareket. Hop bana böyle yani. Bak şöyle göstereyim. Gördünüz değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Bak.
Oyunun kurumcusu şey atsana.
Kaykayla şöyle çarpıyorsunuz.
Şu çocukları var ya.
Nasıl biliyor musunuz?
Şunları atsana şunları. Adını unuttum.
Öyle değil ya, yapamıyorum.
Ben çocuklarını ben onu.
Onu havaya kaldıracağım.
Bağırıyorsunuz iki saattir, neredesiniz belli değil. Pardon ablam.
Hızlı gitmemiz lazım. Üç, iki, bir.
Evet.
Bak.
Şu zaten, şu zaten borazon yutmuş herhalde. Borazon gibi bağırıyor.
Ya yapamıyorum arkadaşlar.
Mete Opa mı? Ne adı?
Hop böyle. Gördünüz mü ben tam şöyle uçururken.
Şu bağıranları at lütfen.